Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun zamandır kanalıma video gelmiyor. Yeni kanal açtım. İşte Twitch'ten yayın yapıyorum. Bir ara Nolo Live'daydım. Nolo Live'ı bıraktık, Twitch'e geçtik. Bir sürü şey oldu. Ama Twitch'ten de belki yayın açmam. Belki Nimo TV'ye de dönebiliriz. Belli olmaz. Neyse. Arkadaşlar, kanalımızın ismini değiştirdik. Fotoğraflarını değiştirdik. Yeni içeriklerimiz, inceleme videoları, OBS'ten nasıl yayın açılır, video yapılır, video editör, kendine nasıl intro yapılır. Diğer kanalda var, bu kanala da atacağım. Kendine nasıl böyle kanal fotoğrafı yapılır, arkaya fotoğraf yapılır, nasıl video düzenlenir, hepsini öğreteceğiz. Arkadaşlar, kanallarımız artık eğitici ve oyun olacak. Bu kanala oyun, diğer kanala eğitici video. Açıklamalarda hakkımda bölümüne gelirseniz diğer kanal var. Alta da ben yine linkini bırakırım diğer kanalımın. Burada 22 aboneyiz. Orada 8 aboneyiz. Arkadaşlar, oraya da gelin. Orayı da güzel bir 22.000 yapalım. Daha da artalım. İnşallah 30 abone oluruz. 8 abonemiz kaldı. İşte yeni 2 tane abonemiz var. Hemen ismini söyleyelim. Durun şuradan. YouTube Studio'dan bakacağım. Durun. Hemen bakıyorum. Ah, dur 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 dur. Pardon. Yanlış yere girdim. Oyun Kralı Emil'le başka kimse yok. 22 aboneyiz. Kanalımızın ismi El Dragon oldu. Bence daha güzel oldu. Fotoğrafımız değişti. Sizlerle beraber daha güzel işler yapacağız. Daha güzel içerikler yapacağız. Video çekeceğiz. Ben de hemen hafiften size biraz da Brawl Stars oynayalım. Hesabımı göstereyim. Sonra bu videoyu yayınlayalım. Haftada 2 video diyeceğim dedim size. Bu hafta 3 video gelecek. Bununla beraber bunu video olarak saymıyoruz. Önümüzdeki bölüm Brawl Stars 7 gelecek. Öyle yani. Hadi şimdi göstereyim hemen size. Şöyle 34 tane savaşçım var. Rico'ya aksesuar çıktı. 2'de 2. İyileştiren atış ve çoklu top atar. Bunlar var. Griffin çıkmasını çok istiyorum. Bana hep de çıkabilir. Benim oranım çok yüksek arkadaşlar. Hemen göstereyim size.
Dediğim gibi işte Brawl Stars, Brawl Talk izleme videoları, yeni gelecek karakterler, işte böyle fikir, her şeyimizi bu kanalda yapacağız. Hemen size göstereyim oranımı da. 858. Yani efsanevi çıkma oranım çok yüksek. Benim arkadaşımınki 100 mesela. Bir Mustafa diye. Brawl Pass'te bu Brawl Pass hiç oynamadım. Diğer Brawl Pass'i daha az oynadım. Bak bunda biraz daha çok oynadım. Ama diğer Brawl Pass'i 5. sezon Brawl Pass'ini bitirmiştim. Ama maalesef ki Brawl Pass alamamıştım. Kulübümü de gösterelim. K38 gelebilirsiniz. Burada sizlerle güzel işler yapacağız. Burada gelmeyi unutmayın. Böyle yani. Şöyle neler açık onu da gösterelim. Bu var bende. Ama ben onu kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Ama ben şu 100'ü 120'deki şeyi açmak istiyorum. O çok güzel. Burada en yüksek kupam 14.179. Burada takım rütbelerim. İşte zaferler var. Tek zafer var. Çift zafer var. Bunları siz de okursunuz. Ben bunları geçiyorum durdurup. Böyleydi arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Aşağıda diğer kanalımın like şeyini bırakacağım. Oradan onu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.